Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine iki şişle farklı bir örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 3 ilmekten oluşuyor. 3 3 şeklinde taktıktan sonra 2 tane de kenar ilmeği takalım ve modelimin kurulumuna geçelim. Hemen şöyle kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonraki bir ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonraki bir ilmeğimi ters ördüm ve diğer iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Ve öndeki ilmeğimi şu şekilde tekrar şişime taktım ve tekrar ördüm. Yine bir ters, iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde düz ördüm. Şişimden çıkardım ve öndeki ilmeğimi tekrar şişime aldım ve düz ördüm. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve tekrar öndeki ilmeğimi tekrar ördüm. Bir ters, iki ilmeği birlikte düz ör ve tekrar öndeki ilmeğimi düz ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor sıra sonuna kadar. Bir ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzüne geldim. Örgümün arka yüzünde bir ve iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Diğer ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi alıyorum. Tekrar bakın, ön yüzde ters örmüş olduğum ilmeğim zaten arka yüzde düz olduğu için bu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ikinci ilmeğimi de düze çeviriyorum. Ve diğer üçüncü ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi alıyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor sıra sonuna kadar. Örmeden aldım. İki ilmeğimi düz ördüm ve tekrar örmeden aldım. Düz ilmeğim, diğer ilmeğim ve örmeden aldım. Ve kenar ilmeklerim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini aldım.
Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğim ters olduğu için ters ördüm. Ve yine hemen şu şekilde iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Ve bakın önde zaten kendini belirtiyor. Tekrar şişimi aldım ve ikinci defa ördüm. Bir ters, yine iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve önden düz ilmeğimi tekrar. Bu ilmeğimi örgümün arka yüzünde örmediğim için düz geliyor. Tekrar bir ters ve bu örmemiş olduğum örgümün arka yüzünde örmemiş olduğum ilmeğim. İkisini birlikte düz ör ve tekrar ikinci ör. Modelimizin kurulumu bu şekilde devam ediyor. Son modelimin kurulumunu da yapıyorum. Ters ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğim örgümün arka yüzünde düz olduğu için bu ilmeğimi düz ve yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Ve diğer ilmeğimi ipimi benden tarafa alıyorum. Örmeden sol şişimden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Pardon, örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz, bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümün arka yüzünde bu şekilde devam ediyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters. Yine bakın bu ilmeğimizi zaten örmeden aldığımız için düz geliyor. Bunu ikisini birlikte örüyorum ve tekrar ikinci. Modelimiz çok kolay ve çok güzel. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir ters, iki ilmeğimizi birlikte ve tekrar önde iki ilmeğimi yine düz. Hemen şöyle modelimin şöyle bırakayım, büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası da arka yüzü ve burası da ön yüzü. Modelim şu şekilde kendini toplayan lastiği andıran bir model. Esneyen bir model değil, kendini açan bir model değil, toplayan bir model.
Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.